Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Ecrin.
Ben Ümmühan.
Bugün ne yapıyoruz?
Başlığında gördüğünüz gibi bugün en iyi çizen kazanır diye bir challenge bulduk arkadaşlar. Bu da cezalı bu arada. Bilemeyen ceza. Her partta.
Tamam.
Ve arkadaşlar şu şekilde bir kağıt, bir kalem. Siz de yapabilirsiniz bu arada kendiniz.
Çok eğlenceli bir şey bence.
Arkadaşlarınız da yapabilirsiniz. Atıyorum. Gözlük, zaten bununla başlayacağız. Şuraya sizin görebilmeniz için göstereyim, koyacağım. Gözlük. Buna en iyi benzeten kağıtlara çizeceğiz.
Dakika tutacağız.
Evet.
Bir dakika ya da iki dakika mesela.
Buna en iyi benzeten resmi kazanır.
Kazanacak. Kazanamayana ceza vereceğiz.
Ceza. Şu şekilde koymaya çalışsam düşüyor.
Arkadaşlar kanala ana sayfasından üye olmak isteyenler kanala üye olabilir. Oradan e, üye olanlara özel videolar çekiyoruz. E, bu videonun altına yapacağınız yorumlarda mesela istediğiniz videolar, istediğiniz videolarda uygulamasını istediğiniz cezalar ya da üye olanlar mesela üye kısmına gelmesini istediği video fikirleri.
Cezalar.
Bunları yazabilirler. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kadar. Videoya geçiyoruz.
Şimdi videoya geçiyoruz.
Bu arada mesela bundan önce at, belki bunu önce atarız.
Hı.
Belki diğerlerini önce atarız ama çok iyi videolar gelecek arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz.
Evet.
Kanala gidip diğer videoları izlemeyi unutmayın.
Evet, hadi bakalım. Şimdi gözlük. Şu gözlüğe en çok kim benzetebilecek mi? Mesela resmi.
Tamam.
Büyük büyük mü çizelim? Şöyle şöyle büyük büyük çizelim. Mesela
Ama mesela iki dakika tut oradan telefonundan. Ona göre yapalım. En azından süreyle. Tamam bir dakika tut.
yok sanki ya. Tamam, iki dakika başlatıyorum.
Tamam bir dakika tut.
Hayır, bir dakika tutuyorum.
İki de mi bir mi?
Ya Muhammed Emin.
İki dakika mı?
iki iki iki.
Ha, tamam hadi bir.
Başla.
Bu arada ama kopya çekemezsin.
Tamam ya, kopya çekmiyorum.
Sen bana bakıyorsun ama.
Ne, bakmadım. Nasıl yapacağımı bilemedim lan. Normalde bu arada bizim resim yeteneğimiz de yerinde de şu an hızlı ve şey bir şekilde yapacağız.
Annem Muhammed Emin'e ne kadar uyarırsa uyarsın Muhammed Emin. Onun kanalına da video çekeceğiz. O yüzden sabırsızlanıyoruz. Ötecek değil mi o telefon?
Evet.
Bu arada nasıl olacak bilmiyorum. Şu yan şeylerini şu tarafa doğru yapacağım.
<laughs> Bu arada size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Videonun dışında bir şey de. Kurşun kalem alsaydık keşke. Muhammed Emin'in kurşun kalemlerinden.
Benim bitti. <laughs> Oha benzemiş bence. Benimki böyle. Ya sanki ressam ya. Gözlüğü falan oynar. Ne değişik bir insan.
Tamam hadi hazır mısın? Bu arada bir dakika ben şunu göstereyim.
Gözlük bu arkadaşlar.
Çizim yaptım kalemi.
<laughs> Başka kalem alsaydın aklım mı yok?
<laughs> Ben niye bunu almışım mal gibi ya?
Ne bileyim ben.
Cidden.
Benimki gayet güzel bir kalem.
<laughs> Hadi hazır mısın?
Evet.
Mal kapalıyken çizeceksin. Niye açık çizdin?
Ama benzetmem lazım.
Benimki benziyor.
Bakayım.
Bak ben kazandım.
Ama şeyleri benimki daha çok benzemiş.
Bak çevir aç.
Ama bir şey diyeceğim. Benimkinin şekli daha güzel benzemiş. Seninki ket, seninki ince, seninki ince, seninki ince o
Çok iyi.
seninki ince olanlardan olmuş.
Ama bak buradaki ha
Benimki çok güzel. Ay anama be. Bu ne?
buradaki halini çizeceksin. Sen açık halini çizmişsin. Aç, buna benzeteceksin.
Ama bak senin çerçevelerin çok ince.
Ama benziyor. Catwalk öyle değil.
Ya tamam anasını satayım. Sen kazan ya. Ver ceza hadi. Yeter artık be.
Hadi bakayım sana ilk baştan ayağımı koklayayım da. Önceki videonun için.
Ya Allah belanı vermesin ya.
Hadi.
Ben istemiyorum.
Bana ne? Yapacaksın. Sen bana eziyet ettin az önce.
Eziyet etmedim.
Hadi.
Ceza onlar.
Kokla.
Hareket ettirme.
Kokla.
Bak kusarım.
<laughs> Burnuna sürteceğim.
Gerçekten kusarım.
Tamam burnuna sürteceğim.
Burnuma sürtemezsin. Koklayacağım. Zaten ayakların kokuyor. Akşama kadar ayakkabının içine durmuş.
Uydurma geri zekalı. Neresi korkuyormuş ayağımın?
Mantarlaşmış. Bir sus.
Neresi? Neresi?
Vallahi kokuyor buraya.
Abartma geri zekalı. Düzgün bir kalem alayım arkadaşlar bir dakika. Uydurma uydurma.
Vallahi kokuyor. Billahi kokuyor. Ölümü göreyim kokuyor ayaklarım.
Ya niye benim ölümü görüyorsun?
Mal, şey, şaba misali. Kokuyor. Aa ruloyu ver. Ruloyu çizelim.
Evet.
Tuvalet kağıdı rulosu. Mesela bunun birazını şöyle açık dursun. Şu.
Aynen. Ama sen görüyorsun. Sen öyle görüyorsun. Ortalığı gör.
Tamam al. Sen böyle gör. Ben öyle görebiliyorum. Tamam mı? Bunu çiziyoruz. Hadi başlatıyoruz. Başladık.
Ben eğer her işten geldikten sonra video çeksem enerjim yerine gelir zaten. Çok seviyorum video çekmeyi. Kalem durdu arkadaşlar, <laughs> bir dakika. Of. Kalem durdu bu sefer, yazmayı bıraktı kalem. Ee, burayı nasıl çizeceğiz? Mesela burada şey olsa. Ee, oğlum bu olmadı. Şurayı nasıl çizeceğimi bilemiyorum şu an.
İnşallah çizemezsin de ben sana iyi bir tokat vururum.
Ya tokadı bir siktir et.
<laughs> Üstündeki şeyleri bile yaptım ya. Desenleri. <laughs> Bu ne be? <laughs>
<laughs> Ya dalga geçme.
Burası bir peçete. on üç tane. on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Tamam bitti ya. <laughs> Kesin sen kazandın bu eli de. Ya benzedi sanki.
Bitti bitti hadi. Benimki bu.
Bir dakika.
Gayet benzedi.
Bakayım.
Üstündeki desenleri bile yaptım.
Aha, hiç aklıma gelmedi öyle çizmek.
Ümmühan'ın peçete deneme yapmış. Önce bu olmamış.
<laughs> Yanlış ya.
Sonra bir daha.
Be bu arada benimkiler daha çok benim. Bak sen tasarımı yapıyorsun. Yani bir, bir tutsana bir. Bak sen yukarıdan çizmişsin.
Onlar görmüyor ama.
Ama peçete yukarıdan değil bak.
Nasıl yani?
Gördün mü?
Ama önemli olan peçeteyi benzetebilmek. Sen ne yaptın? Peçete mi o?
Benziyor.
Varil gibi duruyor.
Evet.
Ama bak benim desenleri bile var üstünde. Burada kendimi yedirtmem işte.
Bize bir üçüncü kişi lazım ya. Hayır bak bir bakar mısın?
Muhammed Emin! Bir gel! Adama, üçüncü kişiye bak. Ne kadar adil bir insandır. Para versem. Bak şimdi.
Para falan değil mi?
Gel video çek gel. Kapat kapıyı.
Şu an videodayız, tamam mı?
Şu an videodayız, tamam mı? Biz şey çiziyoruz.
Bu mesela burada bir ürün var.
Hı hı.
Bunu çizmeye çalışıyoruz. Hangimizinki daha çok benzemiş? Benimki bak, ben desenlerini bile yapmışım.
Şu.
Ne yapmışsınız bakayım.
Peçete.
Şunu çizdik, peçeteyi. Bu mu
Benimki de şu.
Bakayım.
benzemiş, onunki mi benzemiş peçete?
Hı.
Verin bakayım şunu bana.
Hı.
Arkadaşlar.
Çalamıyor lan, koptu.
Ne yapıyorsunuz?
Önüne de Allah bela vermesin.
İyiyim.
Ne tutmuyor yerin.
He. Kepez.
Tamam hadi.
Orijinal kepez olmasını attırdım.
Tamam evet hadi.
Bakayım bir.
Ona değil. Hayır. Bak. Bak bak. Bak resmimize bakacaksın sen.
Tamamdır.
Hangimizinki daha çok benziyor?
Bu mu?
Bu peçete evet. Bir de o. Hangisi daha çok peçeteye benziyor?
Al benimki, gördün mü?
Tamam.
Tamam teşekkür ederiz. Sana ihtiyacımız olduğu zaman seni çağıracağız. Gidebilirsin. Ceza vereceğim ben sana. Hemen unutturuyordu arkadaşlar. Gel.
Ceza ver.
Tamam gel.
Diyorum tokat vurma bak.
Ya ben tokat atmak istiyorum.
Bak çok eğlenceli cezalar var. Tokat vurma.
Ne mesela eğlenceli?
O kadar takipçilerimiz güzel cezalar yazmışlar ki.
Ama ben tokat atmam lazım. O zaman kafana şu bidonu vurayım.
Arkadaşlar vurmak istedi bidonu görseniz psikolojisi bozuk dersiniz ya.
Mami diyor oyun. Bak şunu.
Ya bunu kafama vursam içinde metal falan bir şey ya. Vallahi bayılırım ya.
Yok yavaş vuracağım, söz gel.
Ya hızlı vuracaksın. Kafama darbe istemiyorum ya.
Yanağına vurayım şöyle.
Kalbime darbe yedim zaten. <laughs> Şaka bu arada. İroni falan.
Yanım ay aman ay aman. Dilber gibi. Ay aman ay aman.
Hadi.
Tamam.
Hayır. Hayır dedim ona. Başka bir şey. Ya çok güzel ceza var.
Kafana şu peçete rulosunu fırlatayım şöyle.
Tamam bak bu iyi. Ama kafama, tamam mı? Yüzüme değil. Ananı sikeyim. Ya beynimin tam orta lobuna.
<laughs> Çok seviyorum ya ben bu videoyu. Çok seviyorum cezalı videolara.
Tamam hadi.
Çizeceğimiz tırnak makası bu arkadaş. Ayak tırnak makası bu arada.
Mesela sen farklı görüyorsun, ben farklı görüyorum.
Tamam ben seni gördüm ve şaşırdım. Ama ben bunu nasıl çizeceğim ki ya? Sana konuştum.
A few moments later.
Arkadaşlar ayrıca siz de yorumlarda belirtin hangimizin resimleri daha çok benzemiş. Benimki bitti.
Abartma.
Vallahi bitti. Çok güzel oldu. Hadi.
Yok ya. Çizdik arkadaşlar.
Hazır mısın?
Ay ben hiç hazır değilim. Benim tırnak makasına bak. Elveda ruhum. <gasps> Bir şey diyeceğim. Sen benim tırnak makası.
Çok güzel. <laughs> Kendin gibi çirkin çizmişsin. <laughs> Ya şaka ya. İroni ya. Her şey alınma, sus.
Bu arada dalga geçtim ama çok güzel çizmişsin.
Bak çok güzel, gördünüz mü? Evet.
Tabii ceza ver bana.
Ben kazandım gerizekalı. Şimdi senin ağzına sıçmaz mıyım ben ha? <laughs> Ne cezası versem?
Bilmem.
Düşünüyorum hemencik.
Hemen bir dakika. Takipçilerimizin yazdığı yorumlardan esinleniyorum hemen. Beynime bir fonksiyonluyorum. Çok iyi bir ceza buldum. Zaten bu sana kesinlikle bir ceza olur da. Ayağımı yalayacaksın.
Hayır.
Evet.
Ama öyle bir şey istemiyorum. Yalvarıyorum, öyle bir şey istemiyorum.
Daha kötüsünü veririm. Yoksa yapacaksın.
Ne mesela?
Daha kötü. Bilmiyorum, şu an aklıma gelmiyor. Bir anda gaza gelirim, yapacaksın.
Ama yapmak istemiyorum.
Az önce ben senin videoda yaptım.
Ama ben yapamam bunu. Yaparsam yemeden içmeden <laughs> kesilirim.
Yapacaksın. Yapacaksın.
Aman çay sadım zaten ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmuyor lan. Unutuyorsun zaten. Az önce ben yaladım ya.
Ama ben yap, ben unutamam.
Bir şey olmadı. Hadi.
Kokuyor ama ayaklarım.
Ya.
Kaç saat dışarıda ayakkabıyla gezindim.
Kokmuyor ya. Uydurma.
Vallahi kokuyor, billahi kokuyor. Yani hareket ettikçe kokuyor ayaklarım.
Ben kendi ayağımı öperim bile ya. Çok seviyorum.
Kendi ayağını herkes öper.
Ee,
Ben yapmak istemiyorum böyle bir şey. Bak kokusu geldikçe midem kalkıyor.
ben de öyle oldum da. Kokmuyor, uydurma bak. Beni sinir etme.
Gel kokuyor, sen zaten koku almayan bir insansın. Geri zekalı. Eve girdiğin andan kokmaya başladı ayaklarım.
<laughs> Uydur ya.
<laughs> Başka bir ceza var. Cidden umman olmaz bu.
Ceza düşünelim.
<laughs> Peçete yiyebilirim.
Mal saçmalama, zaten bağırsaklarım düğümlendi diyorsun. İyice düğümlenir de.
Şunu kafama al. Bunu birimizin kafasına vurmamız lazım.
Ben vurayım lan o zaman da bir için rahatlasın senin de bir. Senin kafan bir darbe alsın.
Öyle değil lan, şöyle.
Böyle mi? Tamam hadi gel.
Lan yavaş. Acıyor bak.
<laughs> Şaka. Lobuna vuracağım, çevir. Orta lobuna.
Mal beynim falan gider be. <laughs> Zaten az var. <laughs> İçinde bir şey varmış herhalde.
Nasıl? İçi dolu zaten.
<laughs> Hayır, metal bir şey varmış herhalde.
Her bok var.
Çok acıdı.
<clears throat> Evet.
Ne çizelim? Şu gerçekten acıdı. Telefon benim telefon tutucu arkadaşlar. Koyuyoruz. Bu çok ucuz almıştık. Hadi bakalım.
<laughs> Ay bilmiyorum. Niye böyle bir bilgilendirme yaptım onu anlamadım şu an.
Ayzu belki size reklam verir. Evet, başladım.
Şöyle tutsana şunu. Sen göremiyor musun şöyle? Evet, Ecrin Hanım inat yaptı. Bir dakika lan süreyi. Ecrin Hanım inat yaptı ve ve Ecrin. Ecrin. Ecrin Hanım kazanacak mı bu el? Fena inat yaptı Ecrin.
Tamam, bitti.
Bakma.
Ya sen güzel çiziyorsun. Ben bir daha çizeyim. İkisini de çizeyim. Hangisi olursa.
Mesela şey olsa rahat çizilir de. Kurşun kalem. Bununla bir tık daha zor. Bitti.
Bakayım lan. Önünü niye kapatıyorsun? Bakayım. İşte benim. Hangisi daha çok benziyor?
Getir. Bilemedim.
Değil mi? İnsan çok merak.
Ama benimki daha çok benziyor gibi. Bak üçgen yerine falan yapmışım. Bak şöyle duruyordu çünkü.
Sen böyle görüyorsun da ben de yaptım üçgen yerini.
Hmm. Ama sen mesela bu çizmişsin burayı. Ben belli ettim orayı.
Ben de belli ettim. Bunun içi boyalı, görmüyor musun? Çizik değil o.
Aa, seninkinin şu dışarıda. Ama bak bu dışarıda değil.
Nasıl yani?
Bak. Mesela bu bak bunun içine doğru gelmiş. Ama sen bunun dışında yapmışsın. Bak ben onu belli etmişim. Küçük bir ayrıntı mesela.
Sen de eğimini vermemişsin.
Verdim işte zikzak gibi var ne güzel. Ben kazandım. Evet.
Ya bence benimki daha çok benziyor.
Ben kazandım. O yüzden Allah'ın verdiği,
Bir şey diyeceğim. Sanki benimki daha çok benziyor arkadaşlar.
Allah'ın rahmeti ve bereketi üstümüz olsun ya Rabbim.
Kazıklanıyor muyum? Tamam hadi bakalım.
Süper bir ceza geliyor Ümmühan'a.
Cezanı merak ediyorum. Evet.
Mükemmel bir yumruk atacağım.
Acı bana. Hayır. Peçete nerede? Peçete.
Hı. Ne yapsam ki? Şunun içinden bir şey yutturayım sana.
Ya saçmalama, mal mısın? Yutmayacağım tabii ki de.
İçinde bozuk şeker kokuyor. Madem şeker varmış içerisinde. Ne yaptırabilirim ki sana? Kulağını çekeceğim. Diğer videoda da yapmıştım bunu. Çok hoşuma gitti. Ama çok güzel. Ama iyi. Kulağını peçeteyle çekeyim lütfen.
<laughs>
Diğer videodan hatırla bak. Dön. Diğer kulağını çekeceğim.
Bunu çektin aslında.
Olsun sana ne, o diğer videoda geçti.
Acıyor da o yüzden küpeme dikkat et.
Ona kadar say.
Dur, saçımı da asılıyorsun.
Say ona kadar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Mal başla.
bir, iki, üç. Aaaa! Geri zekalı.
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Say. Ay bak hele bir göstereyim şu pisliği. Al götünü de silersin.
Ya ne pislik geri zekalı. Bir de göt göt uydurma bak, beni sinir etmeye çalışıp.
Yeter. Kaç tane çizdik? bir, iki, üç, dört tane çizdik.
Video daha devam ediyor.
Bir şey diyeceğim. Bu göründüğü kadar aslında şey bir video. Zor bir video aslında. Basit bir video değil. Çünkü mesela çizmek çok zor.
Evet.
Bir de mesela bize üçüncü kişi lazım bunun için.
Tamam, son bir tane daha yapıyoruz.
Bizi Muhammed Emin olmaz.
Bence de.
Muhammed Emin parayla yön değiştirir. <laughs>
Son bir tane daha yapalım video çünkü uzun olsun.
Uzun zaten. on üç, yedi daha on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi dakika. on sekiz, on yedi, on beş dakika falan.
Tamam o zaman ya, sıkmasın. Tamam.
Sıkmasın arkadaşlar da.
Şu an üyeler özel video çekeceğiz.
Aynen.
Nazlı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Aşağıdan e, yorumlar kısmından ne tarz videolar istediğinizi ve video cezalarını yazmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Kanalın sayfasından da üye ol kısmından üye olabilirsiniz. Video aşağısına, evet, videonun alt kısmından da teşekkürler kısmından da bize teşekkür hediyesi gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Üyeler özel çok güzel de videolar geliyor. Çok memnun oluruz arkadaşlar.
Ne diyecektim? Açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımıza takip etmeyi unutmayın. Şimdi biz bunu kapatacağız. Üyelerimize video çekeceğiz. Takipte kalın.
Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ellerim senin ayak kokuyor.
Uydurma. Beni sinir etme.
Vallahi senin ayağın çok kötü kokmuş ya. Hadi görüşürüz.
Ya uydurma arkadaşlar. Vallahi uyduruyor ya.
Vallahi billahi.
Kapat ya şunu, uydurup duruyorsun ya. Kapat hadi.
Vallahi kokmuş ya, bir kokla.
Kokmuyor ya. Uydurma.
Senin burnun zaten felçli gibi ya.
Kapat şunu ya. Beni sinir ediyorsun. Kokmuyor ayaklarım. Hadi. Ya sen gerizekalı peçetemi niye atıyorsun? Dayak yiyeceksin.
Bay bay de.
Görüşürüz arkadaşlar. Bak yapma. Bak.